Türkiye genelinde on bir Mart'tan beri salgın seyri ne durumda? Önder Bey, sizi dinliyoruz. Buyurun.
Evet, on bir Mart'ta ilk kez birinci vakamız açıklandı Sağlık Bakanlığı tarafından ve ondan sonra vaka sayımız giderek arttı. Aslında on bir Mart'ta bir vaka olarak açıklandığında dünyada da pandemi ilan edilmişti. Yani Çin'de başlayan bu salgın özellikle Avrupa ülkelerinde ciddi anlamda yayılmaya başlamıştı. İtalya o zamanlar çok daha azdı toplam sayısı. Arkasından Fransa, İspanya gibi ülkelerde ortaya çıkmıştı. Ama Türkiye gibi Amerika Birleşik Devletleri'nde de toplam vaka sayısı oldukça az idi. Ve o günden bugüne Türkiye'de vaka sayısı hızla artmış gibi gözükmekte. Bu anlamda şunu öğrendik. Bütün dünyada sıkça söylenen ve on altı ya da on yedi Mart olabilir, Dünya Sağlık Örgütü Başkanı'nın uyarısı üzerine test, test, test demişti hatırlarsanız.
Evet.
Ve burada evet ve Dünya Sağlık Örgütü Başkanı test yapılmasının çok önemli olduğunu vurgulamıştı.
Evet, biz de yayında ekrana taşıdık. Evet.
Çünkü bakarsanız görürsünüz gibi özetleyeceğimiz bir yaklaşımda test yapan ülkelerde vaka sayısı çok yükseldi. O günden bugüne geldiğimizde o kadar ilginç bir tablo ki aslında Amerika Birleşik Devletleri Çin'i çoktan geçti, iki katını geçti diyebiliriz. Ee, İtalya geçti, hatta İspanya geçti. Çin dördüncü ülke pozisyonunda şu an son rakamlarda. Onun hemen takiben Fransa, Almanya gibi İran ve e, İngiltere, arada İsviçre ve Belçika var, sonra Türkiye geliyor. Aslında Türkiye şu an on birinci ülke en sonki güncellenmiş rakamlara göre. Türkiye test sayısı az olmasına rağmen, yani günlük test sayısı az olmasına rağmen şu anda hastalığın en sık görüldüğü on birinci ülke dünyada. Ve ondan Türkiye'den önce yer alan ülkelerden nüfus olarak en küçük olanı İspanya'dır. kırk beş elli milyon nüfusu var. Diğerleri Türkiye kalibrasyonunda insan popülasyon nüfus olarak yani yetmiş seksen milyon civarı ülkeler ee, ve büyük ülkeler bunların hepsi. Burada gerçekten vaka sayıları korkunç artıyor. Ve dikkat ederseniz e, toplam e, hasta sayısının yanı sıra her gün e, kaybettiğimiz hastalar da tabii ki anlatılıyor. Ölüm oranları var. Ve bir de tabii yapılan test sayısı. E, bunun ne kadar önemli olduğunu öğrenmeye başladık. E, ve bunu bu rakamları paylaşıyoruz tüm dünya olarak, ülke olarak. Ve burada test sayısı ne kadar yüksekse, ki en yüksek yapan Avrupa ülkesi Almanya diyebiliriz. Haftada beş yüz bin test yaptıklarını açıklıyorlar e, Alman meslektaşlarımız. E, gerçekten çok yüksek bir rakama ulaşıyorlar. Böylelikle hafif olguları da saptamış oluyorlar. O nedenle ölü sayıları da oldukça düşük kalıyor rakam olarak. İtalya'ya bakarsanız dünyanın en yüksek ölüm oranına sahip ülke, yüzde onla seyrediyor.
yüzde on çok yüksek bir ölüm gerçekten. Bunun yapılan test sayısının kısıtlı olması ki çok da az olduğunu söyleyemeyiz. Ee, ama yaşlı bir nüfus olmasıyla da açıklayabiliriz. Sağlık sistemiyle açıklayabiliriz. Bir dizi faktörler var. Hem demografik dediğimiz hastaların yaşı, sağlık sistemine ulaşım, yapılan test sayısı gibi faktörlere bağlı olarak İtalya ölüm oranının yüzde on olduğu bir kesim. Şunu da unutmayalım. Bu tüm İtalyan toplumunun yüzde onunu bahsetmiyoruz burada. Sadece tanı konulmuş olanların yüzde onundan söz ediyoruz. Türkiye'deki oran da yüzde iki üç gibidir. Yani sadece tanı konulanlardan yüzde iki üç. Şimdi Türkiye'de test sayısının e, giderek artması güzel bir gelişme. Hakikaten son iki haftadır test sayısı artıyor. E, olumlu bir e, gelişme olarak. E, ancak bizim e, kaybettiğimiz vakaların e, gerçekten koronavirüs mü yoksa değil mi bunun saptanmasındaki noktaya dikkat etmek lazım. Çünkü bazen ölüm kayıtlarında pnömoni yani zatürre ya da kalp yetmezliği ya da başka bir şey gibi eğer virüs önceden saptanmamışsa bu şekilde saptamak söz konusu. Yani sonuç olarak özetlersem burada rakamlar üzerinden hareket etmek, rakamların e, gidişatını belirlemek çok önemli. Türkiye'de ilk bir haftasında, iki haftasında, ilk aşamasında işte hastalığı tanımak, pandemi gibi kavramlarla e, elbette dönemlerimizi, zamanlarımızı geçirdik ama şimdi artık hizmet aşamasındayız. İkinci aşamada hasta olanların doğru bir şekilde e, hizmet almaları, sağlık hizmetine ulaşmaları ana hedefimiz olmalı. O noktaya gelmiş bulunuyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Size bir sorum daha olacak. Hızlı cevabınızı rica edeceğim. Onun için de arkadaşlarımdan grafiği ekrana vermelerini rica edeceğim. Arkadaşlar en başta verdiğimiz Türkiye yayılma grafiğini ekrana çağırabilir miyim? Türkiye'de yayılma grafiğini on bir Mart'tan itibaren bugüne ne noktaya geldiğimizi paylaştığımız bir grafik vardı. Ben bunu e, siz ekrana yayını şu anda görebiliyor musunuz bilmiyorum ama ben tarif edeyim ekranda ne olduğunu. on bir Mart'ta ilk vakanın tespitinden sonra bugün geldiğimiz nokta itibarıyla e, affedersiniz dün güncelledik.
Göremiyorum.
Dün itibarıyla yirmi ikinci günde on üç bin beş yüz otuz bir vaka var.
Evet.
Türkiye'de iki yüz on dört kişi de maalesef yaşamını yitirdi bu sebeple.
Evet.
Bunlar test yapılmış. Test sonucunda Covid pozitif olduğu anlaşılmış insanlar üzerinden resmi açıklamanın parçası olmuş veriler. Ancak biz bütün konuklarımızda, e, sağlık dünyasından davet ettiğimiz bütün konuklarımızda kendi gözlemlerine dayanarak da aktardıkları bilgileri not ediyoruz. Niye ediyoruz? Çünkü hekimler buraya gelip diyorlar ki evet test yapılıyor, bizim Türkiye'de test sayımız yeterli değil. Dolayısıyla bu veriler doğru açıklanıyor. Ancak bir yandan da sayı daha yüksek olabilir çünkü bizim kliniklere çok gelen var diyorlar. E, zatürre teşhisi, zatürre tedavisi alıyor ama belki Covid olabilir.
diyorlar. Ya da farklı şikayetleri var, acaba Covid mi diye düşünüyoruz. Buna göre de yine önlemlerimizi alıyoruz diyorlar. Dolayısıyla resmi fotoğrafı biz yansıtıyoruz şu anda grafikle ekrana verdiğimiz. Bir de siz hekimlerin, sağlıkçıların kendi kliniklerinde gözlem yaparak bize aktardıkları bilgiler var. Bunlar da çok kıymetli bilgiler. Niye? Çünkü ikisini bir araya koyduğumuzda Türkiye'de salgın resmini çıkarabilmemiz için önemli. Siz bu resme ek yapacak bilgiler paylaşacak noktada mısınız bizimle? E, gözlemlerinize dayanarak ne söylersiniz Türkiye'deki seyre dair?
Evet, ben e, Türk ve Avrupa Enfeksiyon Hastalıkları Klinik Mikrobiyoloji Dernekleri Yönetim Kurulu üyesi olarak meslektaşlarımdan aldığım e, geri bildirimler ya da görüşler, yorumlar, sorular üzerinden şunu söyleyebilirim. İstanbul bunu en çok yaşayan il. Yani e, geçen e, bir programda da ifade etmiştik. Amerika'nın New York'u nasıl etkilendiyse Türkiye'nin de İstanbul'u etkileniyor bu çerçevede. Ve bizim hastanelerimizde e, doluluk oranları giderek artıyor. Ciddi bir yoğunlaşma söz konusu. Ve bu çerçevede e, ölüm oranları kişilerin bazı kimseler e, tanı konulmadan kaybedilmiş olabilir. Yani ölüm oranları biraz daha yüksek olabilir bence. E, ama resmi kayıtlar açısından da zaten seyrin giderek arttığını görüyoruz. Artış trendi içerisinde. Ama buna kabaca doğru olmakla birlikte e, kaybedilen kimseler arasında e, Covid teşhisi konulmuş olanların bir miktar e, eksik olmuş olabileceğini düşünüyorum. Yani resmi sayımda. Buna biraz daha ekleme yapılabilir. E, saptanan vakalar çerçevesinde de yine ekleme yapılabilir. Çünkü test oranımız oldukça e, yine de hani eskiye göre çok iyi olmakla birlikte o önümüzde yer alan Avrupa ülkelerinden daha gerideyiz. Bunu ifade edebilirim.
Peki, evet.
Ama bize genel bir yaklaşımı, genel bir gidişatı sunuyor zaten. Yani vaka sayıları artıyor, ölüm oranları artıyor. Bunu söyleyebiliriz.
Çok teşekkür ediyorum. Ee,